Bozuk.
Benim şeyimin, telefonumun adı neydi? Hattı mı?
Ne oldu?
Anne bir dur dur. Günaydın bebeğim, ben gel.
Yine sen geldin. Babanla konuşuyordum şurada bir dakika.
Ne oldu?
Allah Allah. Good morning, good morning.
Vakvanik he, vikvanik. Vikvanik neymiş kız?
Günaydın çiçeğim demek. Ne oldu?
Ha tamam, vakvanik he. Sana da vakvanik he.
Hayırlı cumalar demeye geldim, sırtını dönüyorsun bana ya. Hayırlı cumalar.
Ya ben aradılar şeyden.
Niye, ne oldu, niye sinirlisin?
Telefonculardan.
Hattımdan mı, telefondan mı, nereden aradığını da şaşırttım.
Niye, ne oldu, ne istiyor?
İyi. Anamın kızlık numarasını istiyor, şeyini, adını istiyor. Ne bileyim, Cemal, anamın ikinci adı ne? Harfi.
Onu kimliğe bak, babana sorman lazım.
Lan benden istiyor, şerefsiz, ben nereden bulayım ikinci harfi neymiş?
Abine sor onu sen, abin bilir.
Neymiş? Ne, ondan sonra ne diyor sana?
Bana diyor ki işte şunu ver, şunu şöyle et. Anayın ikinci harfini diyor.
Sonra?
Anayın soy ismini söyle diyor. Anamın soy ismini ne olacak o kız?
Sen ne dedin?
Böyle anamın soy ismi kayası mısın sana dedim, sana mı düştü dedim. Ama ben oynatacak.
Hele moralin bozuk, ondan mı oldu
Ondan.
He, ikincinin soy ismini ver.
saatten beri?
Anayın diyor, soy ismini ver diyor. Ne öğreneceğim de dedim. Anayın ikinci adı ne, şeyi ne
Harfi.
Harfi.
diyor, harfi ne diyor. Aman başıma gelen ne?
Ne peki anne?
Sen ne diye kapattın adama?
Adama dedim ki beni kendine takma şerefsiz, geçenden benim oynatacaksın dedim, kapattım.
Aferin kız, dolandırıcılara inanma anne, işte onlar dolandırıcı. Yok şöyleydi, yok böyleydi.
Bir sen konuşursa ne oluyor?
Konuşursa ne yapacaksın?
Bir sen dersem ki aa sen konuşursan giderim seni başbakanlığa şikayet ederim derim.
Açmayacaksın.
Ha.
Sağlık Bakanlığı'na yeter anne
Açmayacaksın telefonu.
Ha vallahi derim.
bence.
Giderim başbakanlığa şikayet edeceğim derim. Ben okumadığım etmediğimi mi biliyor da sen benim oynatacaksın.
Aferin.
Vay şerefsiz vay, görüyor musun?
Anne bana niye bakıyorsun kız? <laughs> Bana bakarak diyorsun ya.
Ama
<laughs> Kombinin altına da oturmuş.
ya bir hoş oldum, ne bileyim ben ne oluyor?
Sabah sabah hele elin yüzün birbirine karışmış, şişmiş neredeyse.
Anayın der, soy ismini ver bana der. Kayası mısın sen benim anamı? Anam öleli 5 sene olmuş, ben anamı unuttum. Senin soy ismini ne bileyim şeyini, ikinci harfini. İkinci harfi neymiş kız?
Anne ya. Yani
Anamın ikinci harfi ne?
şey ya, Gurcu ya annenin adı.
He.
Gurcu'nun U'su.
Gurcu değil, Gürcü.
Soyadını soruyor yani onun.
Yok soyadını demiyor.
Soyadını demiyor. İkinci harfini annemin.
İkinci anayın diyor, ikinci harfini ver bana diyor.
O yanlış söylemiş işte, o dolandırıcı oldu oradan belli. Normalde soy isminin ikinci harfi olması lazımdı. Sen iyi birine çatmışsın.
Aha. Verseydim ne olacak? Anam mezarda mı kaldıracak?
Yok.
Hayır ya.
Tövbe.
Dolandıracak seni. Hattından para çekecek, kartlarından para çekecek. Senin zengin olduğunu sandı.
Ha, ha ben çalışıyorum zannetti.
He, senin zengin olduğunu sandı.
Ocağın batmasın iyi mi senin dedim.
İşte insanlar beleş parayı böyle buluyorlar anne. İnanmasınlar. Bak sen ne güzel.
Bir daha telefonumu da açamam.
<laughs> Babamı açtır.
Görüyor musun? Çaldıranlara da açamam bir daha.
Babamı açtır.
Telefonu getir, ben açarım bakarım ona.
E sen istersin kaçak işe mi gideyim senin ardın sürü?
Komşular açtır.
Sen bundan sonra anne yabancı numaraları açma.
Yabancı numaraları açma.
Yabancı numaralar
Açma.
Zaten hep çoğu yabancı geliyor.
açma.
E kim buluyor? Nereden buluyorlar senin numaranı?
Ben ne bileyim, verdin mi, sattın mı, ne oldu?
Annem veriyor. Yazık şey yapıyor, diyor ki al o zaman diyor. Telefonunu çaldırtıyor.
Anne Allah'ını seviyorsan ya.
Ben ne?
Çiçeğim ben de hayırlı cumalar demeye geldim ki hevesimi kırdın.
He, what, he, what böyle kat git kalan, what böyle kat. What böyle diyerekten.
Good morning dedim, günaydın dedim, günaydın.
Ha, iyi sağ ol.
Çiçeğim.
He.
İşte böyle dolandırıcılar çok biliyor musun?
Anne sen Allah'ın izniyle kimse sana bir şey yapamaz, dolandıramaz seni. Ben buradayım, ben.
Sen neyini öğreteceğim vallahi, ben o adam için kelepçe bastığım bile ayırırım. Ben hiç kimse şey yapamam.
Adamın kendine gelmek, adamı göremiyorum, göremiyorum.
Adamı göremiyorsun, adamı ortada. Adam yok. Adama telefonla...
<laughs>
Gelmeyecek mi?
Hayır hiçbir şey yok. Böyle yapıyorsun. Sana bilgilerini söylüyor, ne derse evet diyorsun. Sen evet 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 diyorsun. Bir bakmışsın ki kredi kartlarından parayı çekmiş.
Kredi kartından geçtin, oturduğumuz ev var. Evimizi alıp giderse babam beni öldürür. <laughs>
<laughs>
Allah vermesin. Gel.
Yok, o tapuya kadar daha varamadılar. Evet evet konusu tapuya kadar gidemedi. Hattını...
Tapu olmadan alamaz mı?
Yok, hattını çıkar.
Geldi bizi çıkarttı kapıya koydu, geldi oturdu oraya.
Dur bir gün babam öyle şaka yapalım. Bütün eşyaları dışarıya koyalım. Cemal ben evet de.
Allah vermesin.
Cemal ben her şeye evet demişim de. Ev elden gitti ne baktı.
Ama aman öyle bir şey de olursa yavrum Allah vermesin.
Anne o zaman babam seni babayın evine yollar.
Aman. Ben kaç kişiye tembih edeyim, ben öyle bir şey derse beni yollamam deyin.
Yok yok öyle bir şey olmaz da eğer öyle bir şey olursa seninle direkt biz baba dedemin evine gideriz.
Dedeyin evim var da dedeyin.
Babam da çiçeklerle ne güzel oturuyor.
Geldi koşa koşa geldim. Kendinize çok iyi bakın.
He.
Babam nöbete gidecek. Sağlıkçı kendisi.
Oturuşuna bak.
Rabbim tüm sağlıkçılarımızı, güvenlik güçlerimizi korusun.
Mehpus gibi oturuyor, mehpus gibi.
Allah'a emanetsiniz. Cansınız. Abone olalım.